Allah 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 Allah. El freni çektim, yine durmuyor araba. Of of of. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün sizlerle beraber Euro Truck'ta C altmış üç A M G S'in bir modunu bulduk Euro Truck'ta ve onu çekeceğiz. Ee, Şöyle yaklaşık bir dört yüz kilometrelik bir yolumuz var. Şu an neredeyiz? Ee, Uppsala'dayız ve e, Kalamar'a gideceğiz. Kalmar mıdır? Nedir, oraya bir yere gideceğiz. Yanımda da sevgilim var. Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk. <chuckles> Aşkım nereye gidiyoruz? Kalamar'a mı?
Kalmar'a mı gidiyoruz? Ne o Kalamar mıdır? Ne, oraya bir yere gidiyoruz işte bebeğim.
Kalamar'a gidelim. Denizin dibine dalalım.
Tamam, dalalım.
Haydi. Bu arada rengi ben seçtim arabanın rengini. Tabii ki pembe.
Evet. Pem pembe ile morun karışımı gibi bir şey.
Halk dilinde fuşya.
Evet, değişik bir rengimiz var. Yani modumuz güzel. Hiçbir e, üstüne bir eklentidir, carttır, curttur hiçbir şey yok. Sadece lastik, jant değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde böyle geliyor yani mod. İçi de e, böyle eski bir e, araba. Yani C altmış üçün eski kasalarından göster göstergeden falan zaten anlamışsınızdır. E, şu koltuk ayarlarını en yukarıda mıyım ben ya? Niye böyle peki? Heh, şöyle aşağı doğru indirelim. Dur bir daha olmadı bu. Olmadı. Yolu göremiyorum. Şöyle yapsak. Tamam. Evet. Ee, bu arada yakıtımız gerçekçi yakıttaydı. Ben onu hemen bir düzelteyim. Yoksa ikide, ikide bir e, yakıt almak zorunda kalacağız. Neredeydi o? Yerleşti. Hmm, Hız sabitleyici. Gerçekçi yakıt. Bu arada A, E, E, A B S'yi, T C S'yi falan her şeyi kapattım. Yani arabayla bu arada yanlayabiliriz. Otomatik uzun farları açalım. Otomatik far. Otomatik far da açalım hadi. Tamam, yeterli. Ve e, yolumuza doğru şöyle bir dıştan bir sesini duyalım bakalım arabanın.
Ben soracağım.
Sor bakayım aşkım.
Bu arabanın arka farları mı güzel yoksa benim gözlerim mi?
Arka farlarım gözlerim mi derken?
Düşündün mü gerçekten?
Aşkım ben yani bu arabanın arka farını zaten beğenmiyorum.
Ha beğensen onu diyeceksin yani.
Yani hayır, yani onunla kendi gözlerini nasıl bir tuttun diyecektim.
Niye o zaman doksan beş saat düşündün? Öyle bir düşündün ki İstanbul fethedildi yani düşündüğün süre zarfında.
Abartma, abartma.
Ha.
Bağırtma arabayı.
Şöyle bir sesimiz var arkadaşlar. Bir de içeriden dinleyelim. Şöyle. Ben de kendi sesimi bir arttırayım bakayım. Evet, yani böyle bir sesimiz var. Evet.
Gerçekte arabayı böyle bağırtıyor.
Kim?
Gerçekte de arabayı böyle bağırtıyorsun ya.
Ben hiç öyle şeyler yapmam. Aşk olsun.
Hiç yapar mı?
Aşk olsun.
Ne bağırtması memur bey?
Ne bağırtması memur bey. Şöyle bir anlayarak başlayalım.
Bunlar bana hiç yabancı değil.
Hangi neyler?
Böyle burada yanlamaların.
Of. Çok güzel yanlıyor bu arada. Hakkını verelim yani şimdi zaten.
Evet.
Evet. Yani sakin sakin gidelim bence ya.
Daha ne kadar sakin gidecekse.
Sakinim şu an. Çok sakince gidiyorum şu an. Araba her şeyde yanlıyor. Anlamadım ki. Allah Allah. Aşkım görüyor musun? Her şeyde yanlıyor araba. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle bir devir yükseltelim bakalım bir. Arabanın sesini güzel yapmışlar bu arada. Ama yol tutuş desen yok. Oh, oh, oh. Yok arkadaşlar. Yol tutuş denen bir şey yok arabada. Bu arada gerçekçi yakıt tasarrufunu kapatmıştım değil mi aşkım?
Kapattın.
Ama o arabanın yol tutuşu sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar kötü bir yol tutuşu yok. Modu çok kötü yapmışlar yani.
Beş saatimiz kalmış.
beş, beş yüz yetmiş yedi kilometrelik yolu, pardon beygiri bu kadar iğrenç bir yol tutuşla birleştiremezsiniz ya. Arabanın sesi bu arada ger- ya sesini güzel yapmışlar. Hakkını vermişler sesin. Bak dinle aşkım.
Mük.
Evet gayet bu arada güzel yapmışlar sesi.
Ne oldu aşkım?
Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Ben de durup durup aşkım bir video bir, bir- ay, bir müzik aç da dinleyek aşkım diyorum.
O mu geldi aklına? Bu arada ben şeye tekrardan bir bakayım ya.
Açsana müzik. Ne oldu böyle? Niye kapattın?
Aşkım dur. Gerçekçi yakıt sarfiyatını kapatmayı unutmuşum. Ondan dolayı mazot çok hızlı bitmeye başladı.
Hmm. Nereden gördün ki?
Mazot ibresinden.
Ha, gördüm. Hadi ya. <laughs> Oha.
Tabii ne sandın?
Gerçekten. Ay ben fren lambası nasıl?
Fren lambasından mı sandın?
O nasıl bir... Hı.
Allah Allah, niye öyle oldu?
Aşkım niye sorguluyorsun ki sen beni?
<laughs> dört, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz. Hiçbir şey yapmadım bu arada yani.
Aptal aptal.
Arabanın yol tutuşu gerçekten çok kötü bu arada arkadaşlar.
Yani yüz doksanla gidersen Erkamcığım.
Aşkım bu arabanın gideceği hızlar zaten bunun üç yüz giden araba yani bu araba gerçekte.
Yok artık abart bir de.
Evet, üç yüz gidiyor bu arada.
Ferrari mi bu?
Ferrari olmasıyla alakalı bir şey. Ben sana videosunu atayım.
Gerçekten mi?
Evet.
Oh.
Ay. Yol tutuşunu yapamamışlar ya. Ama sesi gayet iyi.
Peki bunda kaza yapabiliyor musun?
Nasıl yani?
Oyunda kaza yapabiliyor musun?
Yapabiliyorsun aşkım. Hasar da yiyorsun.
Makasa girelim şimdi.
Ne?
Tesla mı bu? Ay.
Tesla. <laughs> Adama koydum uzadı valla.
İnşallah gerçekten de böyle kullanmazsın artık. Ya her gördüğü makasa giriyor bu.
<laughs>
Bu şekilde. Biz yolda da bu şekilde gidiyoruz. Kapıya bacaya tutunuyorum <laughs> artık yani.
Aa!
Aşkım.
Abarttın sanki birazcık.
Belki yokuş aşağı yerde yüz doksan gittiğimizi biliyorum ben.
Ne?
Yokuş aşağı yerde yüz doksan gittiğimizi biliyorum seninle.
yüz doksan az bu arada.
Al işte.
iki yüz on gör iki yüz on bir gördük ya aşkım seninle beraber.
Erkekler neden az yaşar?
Ha?
Erkekler neden az yaşar? Sağ çek diyor adam sana.
Adamı vurdum, dörtlüyü yaktı. <laughs>
Gerçek oyuncu mu?
Yok değil.
Bunda gerçek oyuncularla da oynayabiliyorsun ama.
Hmm.
Allah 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 Allah. El freni çektim, yine durmuyor araba. Of of of.
Bizim evin arkasında böyle dönüyorlar ya. Drift atıyorlar.
Oh.
Tabii böyle vurmuyorlar ama sonra.
Oyun olduğu için. Bak şimdi vuracağım şimdi. Fış. Oğlum ne güzel lan. Çok güzel veriyor valla.
Eyvah.
Aa, çok mutlu oldum şu an.
Yeni korku açıldı.
Ne?
Hiç. Ay.
<laughs> Tabii gerçekte böyle bir arabam olsa o arabaya vurmam da. Bak nasıl yanlıyor bak. Bak. Bak.
Ha. Yakıtının da haberinden var mı yakıtından? Ah.
Oh. Ha?
No, yakıtından haberin var mı senin?
Var. Var aşkım. Gerçekte sakın bana böyle bir araba alma.
Aşkım gerçekten sana böyle araba kullandırmayacağım zaten bir daha. Bir daha bundan sonra arabayı ben kullanacağım.
<laughs>
Arabayı sürmeyeceksin bundan sonra.
Niye be?
Ne acaba? Ah.
Gerçek hayatta gayet güzel kullanıyorum bu arada.
Bundan farksız çarpmalar hariç.
Abartma, böyle anlamıyorum.
Ay, gördüğ- gördüğümüz en ufak dönemeçte yaprak gibi savruluyoruz oradan oraya.
Araba çalışmıyor. Sen şu an yalan konuşuyorsun.
Ben şu an yalan konuşmuyorum.
Veya şu şu yakıtı açayım ben ya. Araba yaksın yaksın.
Hayır, sanki gerçek hayattasın sen. <laughs>
Harbi ya, ben de bu pintilik nereden geliyor aşkım? Şuradan mazot alayım da öyle gideyim bari.
He gayrı.
Bak sinyal veriyorum, sinyal.
Aferin.
Ne oluyor?
Zararsın yemin ediyorum. Zarar.
<laughs>
Zararlı bir bakteri.
Birazcık fazla abartıyorsun gibime geldi aşkım ama.
Evet.
yüz on üç litre yakmışım.
Motor arızası veriyor. Ben bir şey şaşmaza gideyim.
Allah korusun.
<laughs> Ben bir şaşmaza gideyim bir.
Ama şaşmaz deme artık. Şaşar mı şaşmaz mı aşkım?
Şaşmaz aşkım. Tamir et hepsini.
Ha?
Tamir et, et hepsini dedim de. <clears throat> Şu ne soldaki? Eksiksiz ta tamirat mı talip et? O ne ya?
Talip değil aşkım. Talep.
Anladım. Ta- talip. Talip edelim.
Talep ya.
Talip talip.
Karşıdaki adam babama benziyor bir bak.
Babana mı benziyor?
Evet.
Alo. Ayak o benzemiyor aşkım.
Nasıl benzemiyor?
O tipsizin teki.
Artık nereden gördüysen o kadar uzaktan.
Ben görürüm.
Aa, artık her şeyi görüyorsun demek ki.
Görmeyeyim mi?
Ben görüyor muyum her şeyi?
Görüyorsun.
İyi, ben de görmeye devam ediyorum.
<laughs> Her şeyde arkadaşlar karı millet böyledir. Her şeyde kendine böyle bir şey çıkartması lazım. Yoksa rahat edemezler yani.
Çok deneyimin olduğu için çok biliyorsun galiba Erkan.
Al işte. İşte trip, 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 trip. Videoda bir de trip ye yani. Siz bir de videodan sonraki halimizi düşünün arkadaşlar.
Dua et ki trip yiyorsun. Trip yemezsen ne anlama geliyor aşkım biliyor musun?
Biliyorum bebeğim.
Hı. E, istiyorsan trip atmayayım.
Yok at sen at. Rahatsız değilim ben.
Hı, bence de ben. Ne?
Rahatsız değilim ben.
Güzel.
Şurada ben bir daha bir döneyim şöyle.
Allah'ım. Ya Allah'ım ya. Yarın seni almaya ben geliyorum. <laughs> Haberin olsun.
Öyle bir şey yok.
Ne öyle bir şey yok.
Yok öyle bir şey.
Arkadaki ne araba öyle ya? Hadi git gayri yoluna ya.
Gittim gayrı yoluma ya. Ya bu ne yapıyor ya?
Ay ay ay.
Gerçek hayatta da böyle bu arada.
Benim gibi. Kim?
Yani önüme kırıyorlar ya gerçek hayatta da.
Ama tabii çok ağır küfürler ediyor o zaman.
Kim? Kim aşkım?
Sen, sen kim olacak?
Ben öyle küfür de etmem.
Hiç. Eder mi?
Ben hiç etmem küfür müfür.
Tam bir İstanbul beyefendisi.
Tabi tabi. La yürü. La, bu araba niye frenleri tutmuyor ya?
Artık acaba.
Ama iyi uzuyor ha.
yüz altmış kilometre yolumuz kalmış.
Mümkün.
Ne aşkım?
Polis çevirme yapıyordu.
Yapar öyle şeyler. En son zaten polise sorduğun şey abi G B T'de çıkıyor mu?
<laughs> Ne ya?
Nasıl da korktuydu ya.
Hayatımda hiç sorguya alınmamışım. Ehliyetim sorgulanmamış.
Hiç.
Hiç.
Hiç çevirmeye girmedin mi?
Üç senedir hiç, kaç sene oldu ya? Biz iki bin yirmi dörtteyiz değil mi?
iki bin yirmi dörtteyiz.
Dört senedir hiç alınmadı yani. Sorulmadı.
Nasıl ya?
Basbayağı. Erkan ben göze batmıyorum.
Ya ben de göze batmıyorum.
Ya tabii.
Ama beni çeviriyorlar işte.
Artık. Niyeyse.
Şöyle birazcık basalım bir.
Daha ne kadar basacaksın?
Nasıl gidiyorum ama? Gerçekte de böyleyim.
Ölüm treni gibiyiz.
Birazcık abartıyorsun gibi geldi ama. Ben ne zaman seni tehlikeye attım ya?
Hı.
Ha?
Ben, ben yokkenki sürüşünden bahsediyorum.
Ne?
Ben yokkenki sürüşünden bahsediyorum.
Ha.
Ha.
O zaman da da normal sürüyorum artık.
Hmm.
Evet.
Konum uygulamasından en yüksek hıza yüz elli artı yazıyor.
yüz elli bu arada gayet normal bir hız.
İşte yüz elli ve üstü.
Ben de iki yüz ve üstü <laughs> yazıyor.
yüz seksen olabilir.
Niye öyle?
Ne yazıyor?
iki yüz ve üstü. Biraz da dışarı çıkalım.
Senin canın dayak istiyor. Arkadaşlar siz bunu örnek almayın.
Kimi?
Seni.
O aşkım oyun oynuyor şurada yani.
Allah aşkına oyun oynuyoruz da. <laughs> Neymiş?
Ee? Vay aşkım.
Allah.
Aa! Aa!
Ay ay ay.
Radar, radar, radar.
Ay ay. Hı.
<laughs> Ya komik çocuğum ya.
<laughs> Ha.
Güldün mü sen de aynı?
Güldüm.
Aşkım mazotumuz bitmiş.
Öyle basarsan tabii ki biter Erkam.
Aa, daha ne gittim? elli kilometre falan gittim ya. yüz, yüz yirmiye sabitleyeyim şunu da bari yüz yirmi ile gidelim sabit.
Bu ne ya? Kaplumbağadan farksız. <laughs>
Yolda kalacağız gibime geliyor ama. Allah Allah. Allah.
Kalınca ne oluyorsun?
Allah. Allah. Devam devam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Yolda kalınca ne oluyor?
Çekiyorsun, mazot geliyor.
Neyi çekiyorsun?
Arabayı sağa çekiyorsun, dörtlere yakıyorsun, mazot istiyorsun.
<laughs>
Mazotumuz bu arada gerçekten uyarı verdi şu an.
Aşkım iki aya mı geldi? Aa, iki aya geldik sanmıştım. Ne yapan?
Senin için dönerim ama araba arıza verdi.
Ya.
Bir de ne yapan der ya. Ikea!
Evinizin her şeyi. Sponsor. Ikea bize sponsor ol.
Ikea bize sponsor olursa yemin ediyorum hiçbir şeyimiz kalmaz, yemin ediyorum. Evimiz zaten dizer.
Ne alacağız?
Beyaz eşya.
Ikea'da beyaz eşyanın ne işi var aşkım?
Alırız biz rahat ol. Getirtiriz yani.
Aşkım Passat mı Posat mı?
Posat. Evet arkadaşlar.
Hı.
Şöyle güzel bir yere çektim. Güzel bir e, moddu aslında ama şey sıkıntısı vardı ya. Yol tutmuyordu. Yol tutsa gerçekten bu arada yani oynanır. Sesi mesi falan güzel. İç kalitesi de güzel ama şu ortadaki şeyi bir düzeltebilselermiş. Ortadaki Mercedes-Benz yazısı, işte kaç ne kadar kilometre kaldığını, kaç litre yaktığını falan, bunların hepsini gösterse çok daha güzel olurdu ama yapacak bir şeyimiz yok. Ee, şunun hemen bir ekran görüntüsünü alayım.
F on iki miydi? F on ikiymiş. Şöyle bir görüntüsünü alayım hatta. Bir dakika. Şöyle.
altı kilometre var diye gösteriyor daha.
Ne?
altı kilometre yol.
Aşkım şurası hemen bak. Geldik yani, buradayız. Bak buradayız.
Hı. Hı.
Ikea'da şöyle güzel bir, şöyle güzel mi? Ekran kapak görüntüsü yapacağım. Şöyle güzel.
İki bizi beğen.
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Abone, like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.